Burası Tokat Niksar ilçesinin Kapıağzı köyü.
Lezzet-i Şahane'nin bugünkü aşçıları ataları Kosova'dan gelen ve o zamandan bu yana Niksar'ın Kapıağzı köyünde yaşayan Rabia Bilek ve Bedriye Bilek.
Öğretiler böyle dana dili yapmaya. Börek koyarız, dana dili koyarız. Hep böyle işte alıştık biz de.
Rabia teyze yöresel yemekleri olan dana dilini yapmaya başlamadan önce kısaca yemeğin aşamalarını anlatıyor.
Suyu koyarım, tuzu, unu karıştırırım. Ateşi yakarım. Sacı koyarım ateşe. Tepsiye düzerim sıra sıra. O sıra pişince kaymağla yağlarız. İşte öyle öyle bitiririz, yeriz.
Yapımda zahmetli malzemede hafif dana dilini not etmek isteyenler için malzemeleri sıralayalım. 1 kilogram buğday unu, yarım litre su ve tuz. Hamurun aralarına serpiştirilecek sos için malzemeler sıvı yağ, 1 litre süt ve kaymak.
Tuzunu, suyunu koyarım. Sonra unu koyarım, karıştırırım. Bedriye sen kalk ateşi yak. Ben bunu hazırlayayım.
Bu dana dilin yanı sıra yoğurt da olacak, peynir de olacak. Çok güzel olur, tatlı olur. Bunu iyice böyle çalacaksın ki güzel olsun. Hamurumuz tamam. Hadi Bedri sen getir orada közü, başlayak.
Tamam hadi.
Dana dilinin belki de en önemli kısmı pişirilme şekli. Önce sac ayağının altına ocaktan alınan közler serpiliyor. Üzerine tepsi konuyor.
Unë kisha pjasës do asi po të thot.
Dana dili dilim dilim tepsiye dizilmeye başlıyor.
Çabuk çabuk yap. Acıktık. Po me na ngrej aty po foli.
Sonra üzeri közle kaplı ısıtılmış saç kapatılıyor ve bu işlem onlarca kez tekrar ediliyor.
Odun çok olacak ki iyice pişecek. Çok güzel oluyor ama biraz yapmasını zor. Bizim çocuklar hep gurbette. Başka bir şey istemezler gelince illa dana dili. Anne onu yapacaksın diyor. Telefonda diyorlar. Biz yola çıkıyor, sen onu hazırla. Kaymağını yağla karıştırdım. Biraz da su koydum. Ayran gibi öyle çalkaladım. Kaymağını, yağını.
Bedriye abla ilk sırası neredeyse pişen hamurların üzerine süt ve sıvı yağla karıştırılmış kaymağı serpiştiriyor.
Bir sıra koyarız, o sıra pişer. Kaymağın üstüne koyarız, öteki sırayı. Şimdi boş kalan yerleri sıra sıra öyle pişer o.
Şimdi böyle onu piştiği zaman sacı alıyoruz, ateşe koyuyoruz. Koyacağız sacı. Onun üstüne yağla kaymağıyla. Sırasını koy. Biraz şıp ol, akşam oldu. Hep acıktık biz. Bizim köy çok büyük. 11 mahalle. Tabii orada Kosova'dan geldiği zaman her biri bir yerde konmuş, öyle kalmışlar.
Dana dilinin ikinci katı da pişti. Üzerine kaymak döküldükten sonra sıra geliyor üçüncü kata.
Niksar'dan bu yanı yani çok iyi burası. Yeşillik var, her şey var. Yaylaya çıkıyor, piknik yapıyor. Toplum öyle ne güzel oluyor. Bahçemizde var. Ekiyor, ekin ekiyor. Her şeyini, fi, buğday. Ama mısır ekemiyor. Kim çalışsın, kim ihtiyarladık. Çocuklar çalışıyor. Herkes kendi kafasını bakıyor. Gelinleri çok iyi bilirim, sayarım. Onlar da beni sayıyor. Allah razı olsun. Vallahi çocuklardan fazla bile beni sayıyorlar gelinler. Tabii methetmezsem sonra bakmazlar. Kaynana böyle oturur, dırdır yapar ama korkuyorum ki şimdi köre yiyeceğim kafama. <laughs> Durmadan orada gözüm gidiyor. <laughs>
Mario pak brumë, çatası se
Sen getir ben yaparım hadi. <laughs> Pişirdin mi Bedri? Orada bakıyorum pişiyor. Durmadan orada gözüm gidiyor. Kokusu çok güzel geliyor. Böyle saç bulun, odun bulun. Kaymağı da alın orada. Nerede istersen kaymak bulursun. Öğret. Hanımın yapsın böyle. Vallahi yapar. Her kim isterse yapar.
Yüzyıllardır kullanılan oval börek sacı hem üzerine hem de altına konan közle fırın etkisi yapıyor ve böylece altta kalan hamur parçaları da üzerine yeni eklenen hamur parçaları da eşit ısıyla pişiyor. Köz ve oval saç soğudukça odun ateşine tutuluyor, ısıtılıp böreğin üzerine tekrar kapatılıyor.
Son sırayı koyduk. Sacı koyuyor, pişti. Yiyeceğiz. Son katını üstünü yağlayayım ki üstü yumuşak olsun. Her tarafı zaten yumuşak olur. Bak kaymak ne güzel oluyor. Bak nasıl bakıyor altını. He, kızardıysa daha sermez. Kızarmadıysa bir daha serer. İşte öyle pişer bu.
Pişiyor, hemen hazır yiyeceğiz.
Bunu çüşkete tuzlu.
Bakarım ben, bakarım geçsen. Kaynanaya o kadar düşer. <laughs> Ha? Bana iş buyuruyor bak. Bedriye bak dedi de bak, ben bakmadım bak.
Bitti mi yenge?
Bitti.
Oo, ne güzel olmuş.
Köyün orta yaş üzeri delikanlıları da dana dilini tatmak üzere sofraya buyur ediliyor.
Afiyet olsun hepinize.